Evet bugün Kadıköy'deyiz. Kadıköylülere 31 Mart yerel seçimlerde hangi partiyi destekleyeceklerini soracağız. 30 Mart 2014 yerel seçimlerinde CHP %72 oy alırken AK Parti %20 oy almıştı. 24 Haziran 2018 seçimlerinde Millet İttifakı %65 oy alırken Cumhur İttifakı %20 oy almıştı. Kadıköy ayrı zamanda CHP'nin kalesi olarak da biliniyor. Şimdi Cesur Medya olarak Kadıköy'deyiz. Söz Kadıköy halkında.
AK Parti'yi destekliyoruz. AK Parti'yi destekliyorum. Neden? Çünkü yaptığı memlekette çok güzel şeyler var. Bunlara bakaraktan ona oy vermeyi daha uygun görüyorum. İnsanlara memlekete yaptığı bu kadar hayırlı ve güzel şeylerden sonra ona oy vermeyi daha güzel görüyorum yani. Yapılan yollar olsun, köprüler olsun, insanların hayat standartlarını güzel şeyler getiriyorlar. Bunlardan memnun olduğum için. Vallahi şu an gidişattan memnun olmasak da ileride daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Çünkü memleketin başında bir sürü badireler var. Bunların içinde tabii hem bunu idare etmek hem memleketin ekonomisine yön vermek bayağı zor bir iş. Allah kolaylık versin diyorum.
Ben hiçbir partiye oy vermiyorum ya. Gerçekten vermiyorum. Gidişat çok zor bir durumda ülke. Bundan dolayı da bir tepki olarak da vermek istemiyorum. Gerçekten zor durumda. Yani ben iyi bir esnafım. Esnaflardan çok o kadar zor durumda ki insanlara anlatacak çok uzun bir zaman alması lazım.
Ya parti desteklemesen de belediye seçimlerinde hangisi çalışıyorsa ona oy verilir. Benim bildiğim. O yüzden bir parti kafamda yok.
Milliyetçi Hareket Partisi. Neden? Çünkü işini dört dörtlük yapan bir parti. Tümü olmasa bile elinden geleni yapan bir parti. İsteklerimizi yerine getiren bir parti. Gidişattan memnun muyum? Az çok memnunum, %70.
31 Mart'ta oy kullanmayacağım. 648 lira maaş alıyorum. Hepsinden nefret ediyorum. Kim gelirse 700 lira maaş, emekli maaş. Hiç memnun değilim. Değil mi acım? 648 lira maaş alıyoruz. Bir peynir 50 lira, domates 10 lira ya. Memnun olabilir misin? Metro var, gemi var. Param yok ki benim. Neyine bileceğim? Hiçbirine oy yok.
Hiçbir parti desteklemiyor.
Neden peki?
Hiçbir. Hepsi yalancı. Bunu söyleyen yok hiç. Çarşı pazar her şeyi üç misli artmış. Yani gerçi halkımızda da var biraz fırsatçılık ama denetim ben yapacak değilim abi. Devlet yapacak.
Vallahi kararsızız ya bu konuda. Yani net bir cevap veremiyoruz. Değerlendirme yapıyoruz. Yerel seçimler olduğu için burada en çok siyasi duruştan çok yerel hizmetlere önem vermeye çalışıyoruz. Yani mahallemiz için, semtimiz için daha iyi düşünen, daha güzel düşünen şahısları düşünüyoruz.
Hangi partiye oy vereceğim? Valla CHP'ye vermeyi düşünüyorum. Valla kardeşim benim içimden öyle geçiyor bu sefer. Daha önceden AK Parti'ye vermiştik, şimdi CHP'ye vereceğim.
Evet.
Valla ben emekli adamım kardeşim. Ben memnun değilim. Asgari ücret kadar maaşımız yok yani.
Evet.
Asgari ücretten daha düşük maaş alıyoruz biz.
Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü 16 senedir iktidarda olan bir partinin son zamanlarda halkın sesini duymayan bir insana Partiye oy vermek düşünmüyorum. Binali Yıldırım'dan önceki Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı Atatürkçü olmadığı için bu partiye oy vermedim de vermeyeceğim de. Memnun değilim. Çünkü ülkemizde o kadar yabancı işçi var. Afgan olsun, Özbekistanlı olsun, Suriyeli olsun. Parası olmayan vatandaş da askerliğini yapıyor, geri geri iş bulamıyor.
Tabii ki AK Parti. Bilmiyorum işte, biz yabancı olduktan sonra hep onu şey yapıyoruz. Yabancılara daha çok önem veriyor.
Hiçbirini desteklemiyorum.
Neden peki?
Partilere oy vermeyeceğim ben. Neden biliyor musun? Pahalılık var, hayat şartları zor durumda, insanlar geçinemiyorlar o durum onun için. Cebimde para yok, sebep o. Başka sebep yok.
Atatürk'ün kurmuş olduğu, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı parti. Şu anki gidişatından ben de memnun değilim açıkçası ama edebiyatımızı bilmiyoruz, sanatımızı bilmiyoruz. İnsanlar birbirine ekşi yüzlerle bakıyor. Yani bu yüzden evet.
AK Parti. Başka olamaz çünkü ya. Yani AK Parti'den başka düşünemiyoruz. Kendisinden Allah razı olsun. Bir iki örnek vereyim size. En azından hastane kapılarında beklemiyoruz. Onun haricinde yani bunun gibi şeyler, elektrik, su vesaire gibi şeylerden gayet de uygun yani.
HDP.
Neden HDP?
Ya senelerdir AK Parti'ye veriyorum ama hiçbir şey göremedik ya. Vallahi durumumuz 10 numaraydı, şimdi daha berbat yani. En iyisi HDP'ye vereyim daha iyi. En azından ne olacağını görelim yani. Ben yok, memnun değilim. Berbat. Hangi tarihte görülmüş 16 lira bir salatalık ya. Tabiri caizse hıyar diyorlar ya. Bir biber 17 lira olur mu ya? Hangi tarihte görülmüş bu? Senelerdir ben AK Parti'ye veriyorum ama bu sefer HDP'ye vereceğim yani. CHP'ye de vermeyeceğim, HDP'ye vereceğim.
Abi ben MHP'liyim. Fakat AK Parti ile birleştiği için şu anda çok sıcak bakmıyorum. Kullanmayacağım büyük bir ihtimalle. Çünkü hepsi kendi ekonomilerini düzeltmeye uğraşıyorlar. Türkiye'yi değil, Türk ekonomisini değil, kendi ekonomilerini düzeltmeye uğraşıyorlar. O yüzden bu sefer maalesef kullanmayacağım.
Gidişattan memnun musunuz peki?
Yok, hayır, hayır, hayır. Ben emekliyim. Fakat şu anda çalışmak zorundayım. Başka türlü geçinemiyorum. Çalışıyorum. 62 yaşındayım. Hala çalışıyorum. İnşaatta çalışıyorum. Böyle bir Türkiye yok. Elin yabancısı bir aylık maaşıyla gelip burada tatil yapıyor. Biz kapıdan dışarı çıkamıyoruz. Böyle bir yaşantı yok. Bunu bilsinler.
CHP'yi destekleyeceğim.
Söyleyeyim mi açıkça? Cumhuriyet Halk Partisi. Yani şu an ilkelere dayalı bir şey değil ama yine bir umut var diye düşünüyorum. Fazla içeriye girmeyeyim ya. Gidişat çok kötü abi. Bütün partilerin çok kötü. Ya bir iki sebep. Ben okuyan adamım abi bak. Ben okuyan adamım. Şimdi iktidara bakarsak, yönetime bakarsak baş sebepleri biliyorsun. Baş sebepleri söyleyeyim mi? Baş sebepleri biliyorsun ya. Aldılar içeri bir ton insanı. Bana verileceği bursu vermiyorlar. Ona veriyorlar, buna veriyorlar. Ben ne yapayım? Biz burada adam olmaya çalışıyoruz, okumaya çalışıyoruz. Bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Hep bir engel, hep bir engel. Yani sebepler bunlar benim için şu an. Ama en öncelikli fazla detaya girmek istemiyorum.
Hangisini? AK Parti'yi destek. AK Parti. Hizmetleri gördük ondan yani. Başka bir şey değil. Yani şöyle söyleyeyim. İçeriden ve dışarıdan her türlü köstek olmasına rağmen yine iyi gidiyor bence.
Şu an herhangi bir kararım yok ya. Düşünüyorum.
Neden peki?
Kararsızım şu an için ya.
Gidişattan memnun musunuz?
Yani bazı şeylerden memnun, bazı şeylerden memnun değiliz.
31 Mart yerel seçimlerde hangi partiyi destekleyeceksiniz?
Cevap vermiyorum, burada yazılı.
Sözlü olarak da alalım.
AK Parti.
Neden AK Parti peki?
Ben hizmete oy veririm delikanlı. Ben İstanbul'a geldiğimde hava yoktu, su yoktu. Bak İstanbul bugün Türkiye'nin en sulak yeri oldu. Her yer pırıl pırıl. Haliç'in pis kokusu buradan duyuluyordu. Bak şimdi Haliç'te insanlar yüzüyor. Daha ne söyleyeyim? İmraniye'de çöp deposu patladı, 39 kişi öldü. Şimdi nerede o çöpler? Bak her taraf pırıl.
Gidişattan memnun musunuz peki? Gidişattan memnun musunuz?
Tabii memnunum. Ben fırın kapısında ekmek dilendim, yalın ayak. Ben 79 yaşındayım delikanlı, 40 doğumluyum. Siz 50 öncesi o yoklukları bilmezsiniz. Ben kendim yapmadım ama katır pisinden çubukla karıştırıp arpa tanesi seçenleri gördüm. Şimdi biz kusura bakma. Bilhassa gençler biz öğretmiyoruz onlara. Ekmeği ağzımızı süpürüp çöpe atıyoruz. Doğru mu? Çöp kabının başında poşet poşet ekmekler asılı. Ben kimseye düşman değilim. Kimse de benim babamın oğlu değil. Ama ben hizmet, Kılıçdaroğlu da bana hizmet versin, benden de bu alsın. Yok. Zaten Türkiye'nin sıkıntısı muhalefet, iktidar değil.
Başka var mı AK Parti'den başka? AK Parti'den başka var mı parti Türkiye'de? AK Parti. Çok günler yaşadık. O günleri siz yaşamadınız. Çok yaşadık biz. Yani aşağı yukarı 60 sene şu boşa gitti Türkiye. Son zamanda şimdi ne kuyruk var ne her şey var. Ha tamam. Ufak tefek hatalar oluyor. Oluyor ama korunun yanında yaşlayanlar.
Vallahi ben şu an daha seçim yaşıma gelmediğim için hangi partiyi destekleyeceğim onun cevabını veremem size ama bu ülke için en doğrusu neyse onun olmasını temenni ediyorum.